Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Salih Fırat. Bugün basit bir dinamometre yapacağız. Malzemeler pet şişe, paket lastiği, karton, ataş ve makas. Öncelikle pet şişenin altını kesiyoruz. Şimdi kartonumuzu ölçeklendirelim. Şimdi kartonumuzun üst tarafına bir delik açıyoruz. Şimdi lastiği or- last, kartonumuzu açtığımız deliğin ortasından geçiriyoruz. Pet şişenin kapağından da bir delik açıyoruz. Lastiğin üst, üst tarafına bir düğüm atıyoruz. Kartonun alt tarafına bir delik açıyoruz. Ateşimizi açtığımız delikten geçiriyoruz. Dinamometremiz hazır.